Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda figürümüze hareket kazandıracağız. İlk videomuzda yapmıştık biliyorsunuz. 1'e 8 oranında bir yetişkin erkek vücudu çizmiştik. Şimdi aynı vücudu biraz daha profesyonel halde çizelim. Bir kafa çiziyoruz öncelikle. Hatta bir koyu kalem alayım, onunla başlayalım. Çünkü ışık sisteminden çok görünmüyor. Kafamız. Ama artık kafamızda biraz daha insani bir formda olsun. Evet, 1'e 8 dedik değil mi? Hemen yapıyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu insanımız tam buraya kadar ayaklarının geliyor olması lazım. Şimdi hemen çizelim. Biz normalde ne çiziyorduk? Çöp adam. Ama şimdi yapmamız gereken şöyle bir omurgamızı çizelim. Göğüs yapımız. Yanımızdaki figürü de görüyorsunuz değil mi? Artık yapmamız gereken göğüs kafesimizin olduğu bir bölüm. Leğen kemiğimizin olduğu kalça bölümümüz. Şurada bel boşluğumuz var. Karın boşluğumuz, belimizin olduğu yer. Evet. Ardından bacaklarımızın eklemleri, omuzlarımız. Hatta bunların daha ayrıntılarını yapacağız arkadaşlar. Yani bizim omzumuz sonuçta tek çizgi değil, bunu 3 boyutlu hale getireceğiz. Bu bölgelerimizde hani şöyle bir yapımız var aslında. Bunları sonradan işleyeceğiz hep birlikte. Bu figürümüz iki ayak üzerinde durursa, bakalım ayakları şurada olsun. Diz kapaklarımız. Evet, artık etli halde çiziyoruz değil mi? Şöyle baldırımız. Şurada da kollarımız. Yine dirseklerimiz, bileklerimiz ve elimiz. Ben hızlı çizdiğim için arkadaşlar dikkat etmiyorum. Sadece bu konuyu daha pratik anlamanız için hızlı hızlı çiziyorum ki video tasarrufu yapalım. Ve diğerlerine bir an önce geçelim profesyonel çizmeye. Şimdi bizim figürümüz iki ayak üzerine bastığı zaman ağırlık merkezi, yani 70 kiloysa bu insan iki ayak üzerinde. Yani hem bunun hem bu ayak üzerinde.
Ama ağırlık merkezi değiştiği zaman, yani bu figür tek ayağı üzerine bindiği zaman ağırlık merkezi değişiyor. Bu aşamada bilmeniz gereken şey aks. Yani vücudun hareket yönü değişiyor. Burada paralelken diğer figürde, yani tek ayağının üzerine bastığında paralel olmuyor. Hemen ondan da bir tane çiziyorum size. Bu arkadaş da şöyle olsun. Artık ölçü almadan şöyle göz kararı çizeceğim. Diyelim ki bu arkadaşın omurgası şurada bir yerde olsun. Hemen silgimizle o şeyleri alabiliriz. Evet. Ve omzu ve kalçası bu açıyla dursun. Yani bizim aks dedik ya, tek bacak üstüne. Çünkü bu figürümüz şöyle yapalım. Omuz ve şuradaki yerleri yapıyorum. Omuz ve kalçası bu şekilde. Şimdi bu arkadaş bu şekilde duruyorsa eğer, bu ayağının üstünde, bu koluyla da belini tutuyorsa, aslında şurayı yapsam daha iyi göğüs kafesini anlamanız için. Ve bu ayağıyla da boşlukta, yani topuğunun değil de parmak ucuna basıyor. Ve bu arkadaşına buradan selam versin. Ne haber dostum desin. Hop. Evet, tek ayağının üzerine bastığı zaman, yani şuradaki yapımız daha sert bir yapı olacak o zaman. Nerede 70 kilo artık tek bacakta. Vücudun hareket yönünü algılamamızı sağlayan omuz ve kalça hareketlerinden oluşan şey aks diyoruz. Bilmeniz gereken şey aks yapısı bu figürde. Mesela mimaride de binaları aksa göre oturtuyorlar ki binanın açısı, oturamaklı olması, dengesi çok önemli, yere oturma planı. Şimdi yeni bir sayfaya geçelim arkadaşlar. Figürümüzü oturtalım. Bu figür oturması için öncelikle kafamızı bir çizelim. Ve vücut yapımız artık oturduğu için biraz daha şöyle eğimli bir hale gelsin. Kalçamız şurada olsun. Omuz yapımız, omuzlarımız ve kalçamız. Normal göğüs kafesimizi de hemen yerleştirelim. Kalçamız da burada. Bir yere destek alması gerekiyor. Bu şekilde oturuyorsa eğer figürümüz. Onu da şöyle yapalım.
Ve kalçamızdan çıkan bacağımız. Artık perspektife girdiği için üst bacak alt bacaktan daha kısa gözükmeli. Bileğimiz, ayağımız. Diğer bacağımız da şöyle biraz daha uzun olsun. Çünkü ileriye uzatmış olsun. Peki kolumuz. Kolumuz da hemen şöyle bir açıyla buradan elini koymuş olsun bacağına. Vücut yapımız artık oturuyor arkadaşlar. Şöyle hemen alalım. Kalça ve omuz. Artık birbirine eşit değil. Ağırlık kalçada, elde ve hafiften şu ayakta oluyor değil mi? Eşit dağılmış oluyor 3 yere birden. Ağırlık. Neydi? 70 kilo demiştik bu arkadaşa. Şimdi bir de koşarken çizelim isterseniz. Koşarken çizmek için önce kafamızı yeniden çizelim. Vücudumuzu hemen bir eğim kazandıralım. Omuzumuz hemen yerleşsin. Kalçamız. Bu arkadaş koşuyor. Şöyle koşsun. Ve diğer bacak yine ben buraya taşmışım. Sizle birlikte bir koyu kalemle çizeyim ki daha iyi algılayın. Omuzumuz. Şimdi bu bacağımız hızlı bir şekilde koştuğu için önde, ağırlık ayağında. Bu ayak artık havada. Çünkü koşuyor. Değil mi? Ağırlık burada tek ayak üzerinde ama hız kazandığı için, yani şöyle bir hız kazandığı için rüzgar gibi düşünelim. Şu kolumuz artık yukarıdan kuvvet alsın. Elimiz burada. Bu kolumuzsa öne doğru gidiyor. Bilmeniz gereken şey artık üst bedenimizin şu gördüğümüz alan var ya, hani çizdiğimiz her zaman önden değil de sırt. Sırt. Çünkü şu omuz önde. Şu omuz önde. Onu daha farklı bir kalemle çizeyim. Bu omuz önde. Vücudun önde olan kısımları, bize doğru olan kısımları bir burası, bir de şu kalça ve şu bacak arkadaşlar. Kolumuz. Ve buradaki kalçamız da biz biliyorsunuz birbirine bağlantı olarak gidersek şöyle bir yapıda gitmesi gerekiyor. Arkadaki kısım ve şöyle bir dönüş alması gerekiyor. Gördünüz değil mi? Alttan çıkan bacağı biraz şöyle yapalım.
Alttan geliyor kalçamız, diz yapımız ve bacağımız. Figürü gördük değil mi? Koşuyor artık ve ağırlık merkezi bilmemiz gereken bu video için. Yani oran orantıya çok dikkat etmedim hızlı çizdiğim için. Ama bilmemiz gereken şey burada figüre hareket kazandırırken özellikle neydi? Kalça ve omuz. 70 kilo tek ayakta arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda artık kafamız iyi olmazsa çizemeyiz diyeceğiz. Çünkü hep suratımızı bu şekilde çiziyoruz kafamızı. Artık bunun ayrıntılarına girme zamanı geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuz için takipte kalın. Görüşmek üzere.